Kerpetenlerle surun dişleri sökülecek, dağlardan kalyonlar çekilecek. Yürü ne oyunda oynaştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin anadan, yardan ve serden. Senin de destanını yazalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. El de sensin, dil de sen, gönül desin baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. En güzel günler bizi bekliyor. Hepinizi seviyorum.